Dolabınızın motoru yanmış. Değerli takipçiler, Bosch ya da Siemens buzdolabınız var. Şimdi bu arızayı çok iyi dinleyelim. Şuraya önce tut. Şuraya tut. Bir geniş açı düğmeye bir basacağım. Düğmeye basınca fan çalışmaya başlayacak. Ondan sonra rahatsız olacağınız sesi dinleyin. Size söküp göstereceğim. 10 saniye içinde çalışacak. Sokalım. Sokun da içine, millet gıcık olsun. Çekin. Bu işlemleri değerli takipçiler kesinlikle asla ve asla kendiniz yapmayın. Şimdi buraya ne arızası için gelmiştik değerli takipçiler? Tüketicimiz 1-2 sefer sensör değiştirmiş, defrost sigortası değiştirmiş. Sıkıntısı hala bizim videomuzu izleyerek ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye bizden destek istemeye çalışıyor.
Burada.
Sakın sakın denemeyin değerli takipçiler. Denerseniz hayatınızın en büyük yanlışını yaparsınız. Şimdi ben burada bu kadar rahat basit çıkartıyorum ya. Şimdi bir doktor beyin ameliyatına girince doktor nasıl profesyonel tak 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 davranıyor, bu da onun gibidir. Şimdi
Bakalım hangisi takılıyor? Elektronik olan mı?
gördünüz mü değerli takipçiler fan motorumuzu? Nasıl?
Bak motor şu. Normal çalışmaya göre.
Bakın şimdi. Elektronik kartlıdır. Bunun içinde o kadar o kadar hassas burç yatakları var ki. Şimdi bunu sizde söylemekten asla ve asla vazgeçemeyeceğim değerli takipçiler. Şimdi bakın.
Dolabınızın motoru yanmış demek farklı. Burada motor yanmamış. Motorumuzun burç yatakları gitmiş. Bunu size ben izahat etmek zorundayım. Çünkü bizim burada amacımız, hedefimiz nedir? Sizlere doğruluğu, dürüstlüğü, bilgiyi anlatmak. Bakın şimdi. Ya ne alaka kardeş, benim dolabımın fanı zaten sallıyor, çalışıyor kardeş diyenlere hem kapak hem bilgi. Bakın. Gelin. Şimdi bunların içinde o kadar hassas yatak var ki. Yatak demek evinizdeki yatağa yatıp yastığa uyuyup rüya gördüğünüz yatak değil. Dil, esnaf sanayi tarzında kullanılan burçtur, yataktır, bilyadır. Bunlarda da bilya yok, yatak var. Şimdi bakın. Şu parçamıza iyi bir bakın içine değerli takipçiler. Bakın. Gördünüz mü? Bu adı üstünde rotor. Bu dönüyor. Bunun da şu yatağının içini gördünüz mü? Şu kısmı laçkalaştığı için bunun tamir olma imkanı, bazıları ben onun tamiratını yapıyorum kardeş diyenlere o zaman sana kolay gelsin. Sen yapmaya devam et. Ben yapmıyorum. İtiraz olan var mı? Değerli takipçiler. Şimdi sizlere özellikle söylemek istediğim, iş bilenin kılıç kuşananın diyor. Kim diyor bunu değerli takipçiler? Atalarımız, eskiler. Heh. Şimdi çok iyi oldu. Ha. Gel. Bunu size göstermeleri mümkün değil. Çünkü burada trilyonluk bilgi saklı. Al. Bakın. Bu orada sabit durur. Bu bunun etrafında döner. Eğer bunda boşluk olduğu zaman ne yapar değerli takipçiler? Ben size hemen şöyle söyleyeyim. Artık bu fan motorumuz arızalı. Bakın şimdi. Al. Size fan motorunun içi. Gördünüz mü? Bunu size kimse göstermez. Ama ben göstermek zorundayım. Çünkü yeminli doktor var. Yeminli mali müşavir var. Dünya tarihinde yeminli kombi beyaz eşya tamircisi göremezsiniz. Yeminli yok ama ben yemin ettim.
Hiçbir müşteriyi dolandırmayacağıma, müşterinin haksız yerinin parasını yemeyeceğime, müşteri aradığı zaman telefona cevap verip en doğru bilgiyi vereceğime namusum ve şerefimin üstüne yemin ettim. Ben yeminli tamirciyim. Başkası beni hiç ilgilendirmez. Açık söylüyorum. Beni bir doktor dolandırsa, bir muhasebeci dolandırsa, bir internet web sitesi yapan dolandırsa, beni bir fayansçı dolandırıcı, sucu, tesisatçı, alçıpancı, aklınıza gelen hangi meslek sahibi olursa olsun, ona ne gibi, ne küfürler edeceğimi bildiğim için diyorum ki tüketici de aynısını bana diyebilir. Ama ben bunu bildiğim için her zaman önce müşteriyi kendi yerime koyarım. Kendi yerime koyduğum halde ben burada çalışırken, bir emek verirken baktım hala müşteri geliyorsa müşteriye şöyle yaparım. Orada bir dur. Mesafemi koyarım. Çok biliyorsan al işi kendin yap derim. Bana 1 trilyon da vereceğini bilsem o müşteriyi reddetmesinden çok zevk alırım değerli takipçiler. Şimdi izliyoruz. Bakın bu buradan dönüyor. Bu burada mıknatıslıdır değerli takipçiler. Bakın. Bu burada duruyor şu an. Biraz uzaktan alalım ustam. Bakın yere bırakacağım, düşecek. Düştü. Şimdi bunu buraya taktığım zaman şunu atalım. Bakın. Düşmüyor bakın. Adeta yukarı çekiyor. Mıknatıslı. Bakın. Normalde burada rahat bir geçme falan yok yani. Bir boşluk. Burada mıknatıs var. Bıraktım. Bıraktım. Bakın gördünüz mü? Mıknatısı. Nasıl tuttu bunu? Buzdolabı bir tutar mı? Buzdolabını da tuttu. Gördünüz mü? Bu o kadar milimetrikten öte bir boşluk olduğu zaman bu çalışmaz. Şimdi rahat rahat izledik mi? Oh dedik mi? Bütün beyninizdeki algıyı açtık mı? Açtık. Bunu böylece kapatıyorum. Bunu da şöyle yapıyorum. Şunu da şöyle alıyorum. Sonra bunu ne yapıyorum? Müşteri bununla fotoğraf çektirsin. Ne yaparsa yapsın. Bütün arızayı gösterdim artık. O eski sanırım.
Evet, tamam.
Şimdi yeni bir tane fan motoru. Bunu da açıyorum. Sadece arkasını görün. Gördünüz mü?
Tertemiz, saat gibi elektronik kartlı. İstiyorsanız bunu da onun gibi sökeyim, dağıtayım, toplayayım.
Yok.
Salak mıyım ben ya?
<laughs>
Niye toplayacağım ben? Bana ne? Bunu şimdi yerine taktığımız zaman bu Allah'ın izniyle Ebru Usta öyle bir çalışacak ki inşallah.
İnşallah. Tüketicimizin sorunu bir daha olmasın inşallah.
İnşallah.
Vallahi benim umurumda değil. Ben tüketeceğim parayı alırım. Bir daha olursa bir daha arasa da telefon açmam.
O kadar.
Ben de böyle sahtekarım.
<laughs>
Ben de böyle sahtekarım.
Yok canım, rica ederiz. Ne demek ya?
Estağfurullah. Şimdi bakın fanımızı nasıl taktık?
Ne demek?
Ah.
Ne kadar da kolay oldu.
Ya sana göre kolay amca.
<laughs> Ama senin takışın kolay olduğu için.
<laughs> Ne kadar da kolay. Evet.
Yoksa belki de ben onu nereden takacağım?
Estağfurullah. Ebru Usta, ben burayı tutarken oradan bir ıslak mendil alabilir miyim? Sana zahmeti zuhmet olacak bir demet gül. Harikayız.
Sonra onu bana yollarsınız.
Ne amca, videoyu mu?
Evet.
Vallahi amca
YouTube kanalında izleyebilirsiniz.
Öyle mi?
YouTube kanalına atıyoruz bu uzun video olduğu için orada sen ulan bu da benim dolabımda kardeş diye izlersin amca.
Tamam. Ya işte hangisi nereden bulacağım ben onu şimdi?
Ha.
O YouTube'un içinde.
Değil mi?
Aboneyseniz zaten yüklenen videoları göreceksinizdir.
Şimdi oradan çekilin. Arka siz görmeden gizli bir şey mi yapacağım?
Öyle mi?
Tabii.
Görmüyorum.
Yo yo, sen orada izle amca. <laughs>
Ya canım izlesem de aklımda nerede kalacak da. Ama zevkli yani.
Bu iş mi?
İzlemek zevkli. Ay bir ustayı izlemek zevkli. Onu demek istedim.
Sanatkar olduğum için şey yapıyorum.
Evet.
Yani yoksa herkes izler.
Böyle saat işlerini biraz izlerken zevkle izleriz.
Ebru Usta göstermiyorsunuz değil mi bir şey?
Yok vallahi sizin sırtınızı çekiyorum.
Ha?
<laughs> Hiçbir şey. Çok çok detaylı ya.
Evet. Değerli takipçiler, şimdi fan motorumuzu gördünüz.
Çok dikkat etmek lazım.
Bakın nasıl sessiz.
Evet.
Gördünüz mü? Ses var mı işte değerli takipçiler? Böyle çalışacak bu.
Evet.
Nasıl Ebru?
Süper. Hiç ses yok.
Çaktırma. Ebru sen de videolara alet oldun ya ya.
Demek ki onun ayarı da var.
Ne amca?
Onun ayarı da var o ses kesmek için.
Aynen öyle abi.
Evet.
Heh. Hadi bakalım.
Videoda izlerken öyle neymiş o öyle şak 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 ya ben ne yaparım, çok gördük yapanları.
Ben de yaparım. Ben de yaparım.
Tamam. Ebru Ustam şimdi kapatalım, yerine takması zaten rahat bir basit olacak, fazla da zaman olmasın. Yerine taktıktan sonra fanın çalıştığı videoyu da gösterelim. Ondan sonra ben de evime gideyim, karnım acıktı. Hoşçakalın. Değerli takipçiler, videonun sonu çok hızlı bir şekilde olacak. Düğmeye bastım, içeride fanı duy. Fanı duyduktan sonra hemen kapatacağım. Acil işim var, çabuk eve gitmem lazım, karnım acıktı. Çek. Kapat.